Evet, herkese tekrar merhaba. Bu videoda doları inceleyeceğiz. Teknik olarak dolar analizi yapacağız. E, teknik seviyelerine bakacağız. E, yönünün ne tarafı olduğunu birlikte teknik analiz ışığında ve indikatörlerin yardımıyla e, inceleyeceğiz. Tabii biz bu analizleri teknik analizde yapıyoruz. Bizim sıfırdan teknik analiz eğitim kursumuz var. E, detaylı bilgiler videoların açıklama bölümünde var. Oradan bakabilirsiniz. Orada kursun linki var. Orayı tıkladığınızda sitenin linki karşınızda böyle bir ekran çıkacak. Bu şekilde bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bilgi alacaksanız da bilgisayardan olmak üzere satın almanızı rica ediyorum. Açtığınızda burada detaylı bilgiler var. Oraya oraları biraz inceleyip e, karar verebilirsiniz. Ayrıca e, satın alanların yorumları da var. Onları da inceleyebilirsiniz. E, bu şekilde teknik analiz öğreni, öğrenmek isterseniz dediğim gibi kursumuz mevcut. Şimdi dolarda daha önce bir analizimiz vardı. Ee, bir dokuz ay önce yaklaşık şöyle bir video çekmiştik. Dolar beş T L mi olacak yoksa dokuz T L mi? Şurada dokuz ay önce, evet. O zamanlar yedi T L civarlarındaydı e, dolar. E, ve o zamanlar doların dokuz T L'lere doğru bir hareket yapacağını söylemiştik. Ki geldi sekiz altmışlara kadar gelip oradan bir satış yedi. E tabii biz uzun vade için söylemiştik. Öyle hemen gidecek, direkt gidecek e, dememiştik. Bir dokuz ay geçti. Uzun vade zaten bir yıldan daha uzun bir süreyi içeriyor, kapsıyor. E, hala da o analizimiz geçerli. Fakat şurada yeni bir formasyon oluşturdu. Teknik olarak ona bakacağız, ona inceleyeceğiz. Onun yeni e, hedefi neresi? Birlikte dediğim gibi teknik analiz ışığında indikatörlerin yardımıyla e, bakacağız. Siz de teknik analizi öğrenmek istiyorsanız, e, finansal okuryazarlığınızı geliştirmek istiyorsanız teknik analiz kursumuz var dediğimiz gibi. Şimdi dokuz ay önce dokuz T L olacak dedik, olmadan aşağı düştü. Peki bundan sonra ne olacak? Nasıl bir hareket oluşacak? Şöyle günlük grafiğimi açtığımda şöyle birlikte inceleyelim. İyice yakınlaştırayım. Bazı arkadaşlar görmüyormuş. Bakın burada yeni bir formasyon oluşturdu. Bizim neresiydi hedefimiz? dokuz T L'lerde sekiz altmışlara geldi. Buradan satış yedi. Tekrar yeni bir formasyon oluşturdu teknik olarak. Peki bu nasıl bir formasyon? Şöyle baktığımızda tabii bunun içinde birçok formasyon var. Benim gördüğüm bana göre şöyle bir formasyon var. Sizinle birlikte inceleyelim. Bakın şöyle.
Şu şekilde şunu indirdiğim, hatta şöyle yapalım, pardon, şöyle şu şekilde dibine indirelim. Şöyle görünüyordur umarım. Bir rengini değiştireyim. Ne olur ne olmaz, şu şekilde, pardon. Şunu da biraz değiştirdik mi? Evet, şurada bir çanak e, formasyonu var. Gördüğünüz gibi burada da bir kulpu var. Onu da çizeyim hatta sizin için. Şöyle çekeyim. Yanlış mı oldu? Pardon. Şunu kaldırayım. Evet, şu şekilde şuraya koyabilirsem bunu. Şöyle de bir, yani çanak şeklinde, kulp şeklinde bir formasyonumuz var. Ee, peki daha önce paylaşım yapıyorduk. Ne dedik? Ee, burada bizim için önemli olan bir iki tane seviye var. Onları söylemiştik. Ee, hatta kabaca şöyle çizeyim ben sizin için. Şu şekilde biraz daha indireyim. sekiz elli sekizlerden bahsetmiştik. Şöyle elli dokuz elli sekiz. Evet, ortalama şurası. Bakın şu bölgenin, niye gelmiyor bu? Evet. Şu bölgenin yani sekiz elli sekizlere kadar olan bu bölgenin önemli bir seviye olduğunu söylemiştik, dile getirmiştik, paylaşmıştık da detaylı olarak. Burası geçildiğinde buranın dolar için yeni bir yükseliş trendi olduğunu, ki zaten yükseliyor ama daha farklı, biraz daha farklı bir yükseliş trendine girdiğini paylaşmıştık Facebook'ta vesaire. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şöyle bir e, hedefi var doların bana göre. Şimdi dolar T L kaç burası? Şunu da şöyle çizelim. Hatta şöyle şunu çoğaltalım biraz. Evet. Şu şekilde de bir trendimiz var. Turkuaz'da. Buranın üstünde kaldıkça, yani buranın e, şu bölge çok önemli. Şu an bir destek konumunda. Yani dirençti, kırıldı. Bakın kaç defa test etti, kırıldı. E, elli sekizi sekiz elli sekizi geçmesiyle üstüne attı ve iki gündür iki, iki gündür üstünde kapanış yaptı. Tabii bu üstünde biraz daha kalması lazım. Yani sekiz kırk dokuz sekiz elli sekiz bandında, bandının üstünde biraz daha kalması lazım. Bir iki hafta bir kapanış yaparsa dolar T L'de yeni hedefimiz neresi? Yeni hedefimiz on T L olacaktır. Daha önce dokuz doksan altı demiştik. Tabii şu burayı biraz daha kabalaştırınca ortalama diyelim dokuz doksan altı ve dokuz doksan ve on yirmi iki arası gördüğünüz gibi şurası, hatta onu da sizin için çizeyim şu şekilde net bir belli olsun. Şöyle on yirmi iki yirmi üçler, şunu da şöyle çok da düşürmeye gerek yok. Evet. Bizim dolarda yeni hedefimiz e, maalesef, çünkü doların yükselmesini kimse istemez, ben de istemem. E, fakat maalesef yükselince de e, yapacak bir şey olmuyor pek. Bizim yapabileceğimiz en azından bir şey olmuyor. Dolarda e, net olarak şunu söyleyeyim. sekiz kırk dokuz ve sekiz elli sekiz şu aralığın üstünde kaldığı sürece dolar e, dokuz doksan ve on yirmi iki arası bu bölgeye kadar bana göre gelecektir. Çünkü formasyon hedefi burası. Teknik olarak ben bir teknik analistim. Bunu herhangi bir başka bir şeyden dolayı söylemiyorum. Görüyorsunuz ben burada analiz yapıyorum. Başka şekilde yorumlarımı katmıyorum. Bu formasyon hedefinin on T L, on yirmi iki T L, on nokta yirmi iki T L olduğunu sizlerle, sizlerle beraber inceledik. Buraya gelebileceğini bu şekilde görmüş olduk. Teknik analizde formasyonların çoğu genelde çalışır. Hele ki dolarda ben çalışacağına inanıyorum. Bana göre on T L olacaktır. Fakat ne zaman? Zaman tabii zamansallığa çok takılmamak lazım. Biz uzun vade deriz, bir yıl deriz, bir yıldan sonra deriz ama bir bakarsın e, malum yani bir Trump zamanında bir tweet attığında e, kaç T L yükseldi dolar. Bunda da öyle bir durum olabilir mi? Olabilir. İnşallah olmaz ama e, dediğim gibi sekiz kırk dokuz ve sekiz elli sekiz bandının üstünde kalıcılık sağlarsa, bakın burası önemli bir destek noktası. Dolar maalesef on nokta yirmi ikilere kadar bir yükseliş olacaktır. Daha sonra bir gene analiz yaparız. Tabii düşüş yükselişler illaki olacaktır. İlla belki sert düşer sert yükselir. E, tabii şu trend üstünde olması şartıyla.
Ben şahsen çok da uzun vade olmamak şartıyla bir yıl içinde belki daha kısa sürede buralara gideceğini ben düşünüyorum. Çünkü bu formasyon hedefi onu gösteriyor. Tekrar söylüyorum. Çok bir şey tekrarlıyorum ama bazı arkadaşlar anlamıyor. Bazı arkadaşlar da çok tekrarlamamdan rahatsız oluyor. Çok tekrarlıyorsun falan ama söylemek zorundayım. Böyle yaptığım halde bazı insanlar bunu anlamıyor. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Dolar hedefim, yeni dolar hedefimiz on, on yirmi iki arası, bandı arası. İnşallah gitmez. İyi şeyler olur da ülkede. Dolar aşağı düşer. Bu formasyon aşağı kırılır. Aşağı doğru düşmeye başlar ama maalesef pek de iç açıcı değil durumlar. Durum bu şekilde. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu tür videoların devamı için sizden ricam abone olmayı unutmayın. Sayfamızı, kanalımızı tanıdıklarınızla paylaşın. Videoyu yararlı bulduysanız da bir beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi hafta sonları diliyorum.